Pikadditions yeni çıktı ve yapay zeka video üretimini bir üst seviyeye taşıyor. Herhangi bir videoya, ister kendi çektiğiniz bir video, ister sevdiğiniz bir klip olsun, herhangi bir kişiyi veya herhangi bir nesneyi ekleyebiliyorsunuz. Google Flash Thinking iki nokta sıfır yapay zeka modelini piyasaya sürdü. YouTube'a erişebilen ilk akıl yürütme modeli. Konunuzla ilgili bir video arayın. Videoyu düşünmesini isteyin. on saniyede size özel sonuca ulaşacaksınız ve hatta Google arama ve haritalara da bağlı. Meta MovieGen'i tanıttı. Bugüne kadarki en gelişmiş medya altyapısı modeli. Tek bir metin isteminden yüksek kalitede ve yüksek çözünürlükte görüntü ve video üretebilen otuz B parametreli dönüştürücü modeli. Videoyla senkronize edilmiş yüksek kaliteli ses üretebiliyor. Ortam sesi, enstrümantal arka plan müziği ve doğal ses efektleri üretebilir. Ses kalitesi, video ses hizalaması ve metin ses hizalaması açısından en son teknoloji sonuçları sunuyor.